Özellikle dosyanın içeriğini bilmeden, özellikle yargıyı töhmet altında bırakacak ifadelerden kaçınmak lazım. Elimde belgeler var diyor. O zaman belgeleri bekletme elinde. Belgeleri niye bekletiyorsun elinde? Varsa belgelerin, kanıtlarım var diyorsun. O zaman kanıtlarını ilgili yargı mekanizmalarına, Hakimler Savcılar Kurulu'na ulaştırırsınız. Hukuk devletinde bunun gereği yapılır. Dolayısıyla e, bunu meydanlarda, miting alanlarında elimde belgeler var diyerek e, propaganda yapmak yerine o belgeyi hiç gecikmeksizin bir dakika bile, bir saniye bile durmadan Hakimler Savcılar Kurulu'nun huzuruna getirmek lazım. Hakimler ve Savcılar Kurulumuz bunun gereğini elbette ki yapar. Ama siz e, elinizde belgeler var, e, meydanlarda savunma yapılacak yer miting meydanları değildir. Bir adli soruşturmada savunmanın yapılacağı yer mahkeme salonlarıdır, yargı makamlarıdır. Kimin elinde belge bilgi varsa gitsin yargı makamlarına versin, gitsin Hakimler ve Savcılar Kurulu'na versin. Mutlaka gereği yapılır. Eğer varsa böyle bir elinizde bir belge.